Bugün bugün selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer'da Lege Lege lan nasıl okunduğunu bilmiyorum. Türk Sportif vesaire Lige yani V S. Şimdi onların maçını yapacağız. Bizi davet ediyorlar bakalım. Siz Türk müsünüz? Bunlar Türk değil ya, ben Hristiyan. Baya baya Hristiyan. O yüzden Hristiyanlığını sergiledim. Ben bir kere Hristiyanları yenilmem arkadaşlar. Siz de Hristiyanları nasıl ezdiğini göreceğiz. Oğlum belli like baksana, Hristiyan işareti var şeyde. Şurada. Ama Hristiyan. Haydi bismillah bakalım. Onlar başlasın. Bu arada onun sesi niye gelmiyor diyenlere. Onun sesi yani tabletin sesi bayağı çok arkadaşlar. Bazılarında ses sıkıntısı vardı. Hiç, hiç ses gelmiyordu. Ben ses gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Kay. Kay kay. Kay hay. Ulan. Yanlışlıkla attım topu. Bir de oyun kasıyor arkadaşlar. Bu arkadaşı tutalım. Ben o arkadaş dedik. Bu arkadaşın bağrına başladım. Ananı. Lan gol giriyordu, adam kurtardı. Beyler tuz takılması sıkıntı. Bak bak bak. Bak hele gol attı. Hangi tek taraf yani. T X ya. Ulan aman kodum piçi. Tövbe bismillah. Haydi bismillah. Bizden bahsediyor şimdi, rahat ol. Bizden bas. Ulan. Ulan pas atacaktım. Kay lan. Şu adama kaydı. Kay. Bana ne kardeş, burası faul. Oradan çık. Oradan gol atamaz. Bak biliyorum. M poku. <laughs> Ana adam M pokulardı. M poku. Pow! Dikelim. Hop. Lan nasıl? Ulan. Ulan. Pas. Ulan ben Hristiyan'ı gol yedim ya. Siz çok fena yeneceğim ha. Beni sinirlendirmeyin. Beni sinirlendirmeyin. Kardeş. Boom. Bombiçi biliyor musun kardeş? Gider çalım atar. Boom. Hop. Anan. Ulan tuz takıldı beyler. Vallahi tuz takıldı ya. Yalan atmıyorum beyler. Yemin ediyorum. Ulan. Ulan tuz topu bir alamadım. Tabi kaç aydır oynamıyorum. İki aydır video çekmiyorum beyler. Yok. İki aydır tabletimi alamıyorum. Koş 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 koş. Boom.
At bakalım. Alırım bir damla kardeş. Ulan bizim adam çalım atmayı bilmiyor ki fay. Ee, içteki adam attım böyle. Sen oradan. Lan içteki adam sen misin lan? Ana ilk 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 kırk beş dakika doldu la. Artı bir. Kardeşim. Yürü. Lan yanlışlıkla şut düğmesine tıkladım beyler. Artı bir. Yarı bizi bekliyor. İlk yarı bitti lan. Lan. Sakın ses veriyor musun? Çok güzel. Ama oyunun sesini duymuyorsunuz. O yüzden kapatıyorum. Aa, resim. Şimdi devam. İkinci yarıda büyük ihtimal hepsini öldürdüm. Çünkü benim şey rakamım dokuz yani. Hop. Ananı tuttu. Çok pis. Ulan adamın kafası karıştı normalde de. Futbolun turları bir tur geri. Ana. Ana koskoca gerizekalı başkaleye atamadı. Gerizekalı ya. Vallahi gerizekalı be ya. Şimdi şuradaki adam atayım. Hop. Ulan. Çok pis gol giriyordu. Lan sakın kart verme. Yok kart verme zaten. Ulan var ya bir de onun kırmızı kart olsaydı. Lanet. Huamına dersin. Huamına. Buna da. Vay. Lan sarı kart. Yellow card. Anladık lan. Bir üstüne gerizekalı olsun. Zıpla. Lan kaleci tutsana, dışarı çıksa bile tutacaksın o topu. Gerçek futbolu anlasamamış. Orada mı oldu? Boom, headshot. Oo adamın önünden geçti. Hadi kardeşim bakın. Biz iyi paslaşıyoruz ya. Bizim paslaşmamız çok. Ulan iyi bir futbolcu iyi paslaşır. Ulan şimdi kime atıyorsun kardeşim? Ben senin takımındayım. Ulan ulan koş. Koş. Aldı topu. Aldı topu. Git git git. Şut. Ana. Şut çektim. Ne oldu? Şut çektim. Pas verdi. Pas. Ulan yetmiş birden pas. Lan yetmiş altı olmuş dakika. Ulan hadi. Güldüreceğim oğlum sizi. Çok pis.
Yusuf Çınar. Yusuf Çınar. Gol dakikaları şut. Gol! İşte budur. sekseninci dakikada Yusuf Çınar bir de kayıyor. Üstüne üstlük. Çok pis geberdim. Çok pis kardeşim. kırk, kırk beşten falan vurdu değil mi? Evet, kırk beş. Evet arkadaşlar. Anan adam kaydı. Kaydı. Hop. Alırsın bana. Evet, Kerem Pro. Kerem Pro gidiyor tut ve bir gol daha, iki bir yaptık. Ne oldu lan Hristiyan takımı? Legeno. Legeno. La adı neydi unuttum işte. Ne oldu la? Ne oldu la? Ah, oğlum işte Empire var. O reklaması ne oluyor? Bir gidin ya. Ekranıma sıçtınız vallahi ekranıma. Fatih'e. Fatih'e. Fatih. Fatih. Gibi bir şey. Ulan. seksen sekiz. Ulan siz yenildiniz. Lan da adam gole gidecek. Ben gole gitmenize izin vermem. Lan adamlar gole gidiyor lan. Evet işte budur işte. Bak ya. Kaleci tut. Lan elini al. Ulan elini al diye verdik. Bir boku beceremiyor ya. Yendik ya. İşte budur. iki bir. İkinci yarıda Dominos üç al bir öde. Lan videoma sıçtınız. Vallahi videoma sıçtınız Dominos. Domino's. Evet. Yok ettik beyler. Yusufcuğun da arkasını geliyor. on numara beş yıldız. on numara beş yıldız. Evet arkadaşlar. Bugün bir maçımızın daha sonuna geldik. Ee, evet arkadaşlar ve kaçıncı sıradayız? Forneta ile bir maçımız olacakmış. Ha, bir dakika video yapıyorum. Ha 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 ha. Sağ ol. Hmm. Bizde dört yüz on iki lira var. Yani. Ulan ucuz bir şey yok mu? Aha bak dört yüz on iki. Ulan üç yüz var mı? üç yüz varsa adam. Aha dört yüz onluk bir şey buldum. Bir tipe bakayım mı? Griezmann. dört yüz yedilik bir şey de var, onu da bakayım. He, ben bu Hernes'le maç yapmıştım. O bir adam var, bok gibi oynuyor ya.
Dur bir dakika, Barcelona'da. Yani ben şu Ama'yı alayım ama. Sayın evet dur şunu siz de ikili bakıyorlar. He he he. Yeni oyuncumuzu da aldık. Şimdi oyuncuyu arkadaşlar. Size bir yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, şimdi hemen bir video daha yükleyeceğim. Bayağı video çekmedim arkadaşlar. Bayağı bir şey yapmıyoruz. Şu an en kötü kanallardan birinde öyle. üç abonem vardı, ikiye düştüm. Biri iki abone, yirmi altı saniyelik video yapmışım kardeşim. Zaten on beş dakikalık video yapabiliyorum. yirmi altı saniye. İşte Fergal King Türkiye. Ulan şey, ya görüşürüz arkadaşlar. Çok umurumda değil. Görüşürüz, bay bay.